Herkese merhaba arkadaşlar. Beraber bugün sizlerle birlikte Roblox'a devam ediyor. Vallahi de devam ediyor. Arkadaşlar 1 milyon paramız oldu. Oley.
Kim?
Bak.
Hı.
Arkadaşlar bu arada oyuna yeni güncelleme gelmiş. Yeni yumurtalar çıkmış ortaya. Eğer bakın. Nasıl yumurtalar?
Gelin beraber arayak mı?
Hadi gel istersen İbo.
Hadi geleyim, bekle.
Dondurmayı bitirmişim. Ağaçları bitirmişim. Şöyle şeytanla kaldı.
Arkadaşlar en son 80.
İşçi kaldı. Polis kaldı.
araba kaldı.
Polisi bitirmişiz. Uzay mekiği kaldı.
Polisi uzay mekiğinden daha bir tane yaptık arkadaşlar. Onu da benim sayemde yaptı ha. Unutmuyorum.
Arkadaşlar işte bakayım.
Yardım ede ede. Kaç tane yumurtam var?
Bakayım.
Kaç tane yumurtam var?
56 yumurta toplamışım. Neyse. Arkadaşlar.
Alttaki arabaya bir bakabilir miyim? Be. Ha.
Milyon 5. Tamam. Şimdi arabalara geçelim.
Şöyle çok güzel.
Arkadaşlar bakın. Şu arabaya gidiyoruz.
Hatta kullanıcıya bas.
Birazcık drift yapacağım.
Kullanıcı.
Ya dur bir saniye.
Ben set.
Dur dur dur. Şu ikinci sınıftaki arabayı kullanacağım. İyi güzel driftler atayım mı diye bakacak. İyi güzel vallahi. Hatta hızlı da. Ve
Bende de var o.
evet zaten sende de var. Şimdi bakalım bir saniye. Benzinle gaza basıyorsunuz. Şu çıkıyor. Duman. Bakın.
Bu ikinci sınıf. Aa, bende de var lan o.
Bu sen neredesin?
Şeydeyim.
Ana birisi yerimi kapmış. Hayır.
Nereye kapmış?
Yerimi. Ben buraya alacaktım.
Sen başka yer almıştın.
Yerimi kapmış. Ama bir bakayım.
Ömer ben sahil kenarının yanında.
Bu bayağı hızlı ya bu. Baksana.
Bir tane drift atayım mı?
Drift.
İzle izle.
Aha sana drift.
Al sana bunu.
Al. Al oradan. Dur. Al sana drift.
Ben de
İbo. Sesini kimsesini
Ya senin reklamına sokacağım ama.
Ne dedin? Benim videomda küfür istemiyorum.
Sokacağım.
Evet arkadaşlar. Durun bir.
Şey, telefonum çok kötü ya.
Şunlara
Al al. Lan dursana.
arkadaşlar ben şu otomobilin park yerine gittim.
Lan. Ben bu araba çıkartayım. Adam bir daha
Evet. Arkadaşlar şimdi ana araba gitti.
Dur. Ömer dur, oraya geliyorum, bekle.
Evet, şimdi yumurtalara bakalım.
Dur ben yumurtaya bakacağım.
İbo sen sesini alabilir misin telefonu?
56 tane yumurta var anne.
Evet, başka nerede olabilir ki bunlardan? Şu yarışlar.
Yarış pistlerinde.
Ağaçlar.
Benim bildiğim yer bir tane yarış pisti var. Takip et beni.
Dur başka bir yerleri de arıyorum. Bir saniye.
Ömer, benim bildiğim bir yarış pisti var.
Balıkları bitirdik. Yollar. Yarasa yollarda oluyor.
Aynen. Ana bir tane yumurta buldum.
Nerede lan? Ana. Neredesin, bana konumunu göster.
Şura. Şura.
Şu anda ben doğru yere mi gidiyorum?
Bir dakika Ömer. Harita olsaydı bakardık ya. Ömer sahil kenarına git.
Sahil mi?
Bak şuradaki bak.
Tamam.
Dur. Ömer sahile gel. Şöyle. Aha ben buradayım.
Sen şu dönüşte misin ya?
Neredesin? Sen başka bir yola mı gittin? Ömer.
Sen benim server'a mı girdin?
Aynen. Ömer sen şuradasın.
Tamam.
Gel gel. Ben senin server'a girdim. Çekil. Gidiyorsun.
Sen şurada mısın?
Lan gelsene.
Şurada mısın?
Aynen git. Lan geriye doğru değil.
Ya sen ne yapıyorsun?
Şuradayım la ben. Abi.
Ver ver.
Ben şuradaki yumurtayı alacağım.
Ya ver. Ya tamam ver işte, ben alacağım. Allah Allah.
Ömer bak bir daha sana yardım etmem. Kendin bulursun. Onun orada bir yumurta. Şurada da bir yumurta.
Sen kaç tane topladın?
57.
Bak göstersen. Ben de 57. Gösterebilir misin?
Bak. Al.
Heh, tamam ben de 57 zaten. Şimdi
Ana yumurta mıydı o?
başka bir yarış pisti var mı ki?
Var.
Nere?
Lan senin gibi reklamın.
Var sen misin? Sen misin bu?
Lan ağzına ya.
Ha, sen misin?
Ya sokayım böyle telefonu. Ya aga ya. Uçar ülke. Oh be, oyun düzeldi.
Şuradakine gidelim mi?
Dur şu ikinci sınıf arabamı çağırayım.
Farlar yakalım. Ben şunu da arayacağım araba.
Lan ne oluyor? İn şu arabadan. Hadi. Aşağı telefonun ekranını bir görseniz. Tüh telefona dersiniz Allah. Bir günde asabınız kalkar.
Suyun altında farları yakıp arayacağım.
Ömer suyun altına girme.
Neden?
Zaten suyun altında sadece balık oluyor. Balıktan bitirdik mi ben?
Evet ben bitirdim.
Bitirdim.
Ben de bitirdim. Dur.
5 tane balık topladık mı ki lan?
Kaç tane balık topladıydık?
5.
5. Arkadaşlar şu kovboy yanındaki de ne oldu?
Ömer benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Şu merdiven var ya.
Hı?
Şura. Günde bir şuraya bir yumurta gelmesin mi? Hoppa almışız.
Yok. Şu
Şuralara çıkıp bir
keşke Spiderman olsaydı.
yakında gelecek öyle bir mod.
İyi doğru söylüyor.
Ama onu çok kötü yapacaklar.
Arkadaşlar evet. İşte gidiyor.
Şey hiç yumurta bulamadık da. Zor daha bir tane bulduk.
İşte arkadaşlar.
Wow! Yumurta.
Yumurta mı?
Yumurta.
Yumurta nereden? Yumurta.
Nerede?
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 Ben de sana soruyorum işte nerede?
Nerede?
Lan bak artist gel lan sen buraya.
Ben de sana sor.
Anam sen ne hak artistlik yaparsın lan. Gel gel gel.
Senin güçlü araban seçti.
Gel ben sana güçlü arabamı seçeyim kankam. Lan 1 milyon 750 milyon lan bu. Hoppala. Görüşürüz.
Belki de adamın arabası seninkinden daha hızlı olur.
Ne bilelim. Hop. Adam adamın tozunu yutturdu. Gözükmüyor.
Şu yarasadan bir bulamadık.
Şu yumurta mı? Değilmiş.
Şu yarasadan bir bulamadık arkadaşlar. Bulduk ama şimdi 10 dakikalık oldu video. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Alttan abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın ve bay bay.